Thank <laughs> you. Hayvan olanlar hayvanlarına bakıyor, kuşluk peynirini, yağını, sütünü hazırlıyor, kuşa hazırlık yapıyor. Biz de eğleniyoruz böyle. Yıllardır süre gelen bir geleneğimiz, biz de bunu devam ettirmek istiyoruz. O yüzden giyitlik, kuşanlık, kuşandık, çalmasını bekliyoruz, herkesi bekleriz. Yani güzel ortam, herkes eğlencesine bakıyor. Güzel bence, herkesi bekleriz, herkes gelsin. 1700 <laughs> rakım e, ee, kemençe, temiz hava. Eğlenmeye geldik, kamp kurduk. 2-3 gün buradayız. Çaltan unuttum gitti sahte gülüşlerini Şenliği e, bu sene 115.sini düzenliyoruz. E, 115 yıldır bu geleneğimizi, kültürümüzü yaşıyoruz, yaşatıyoruz. Bundan sonra da yaşatmaya devam edeceğiz. Gençlere e, kültürümüze sahip çıkmalarını öneririm. Çünkü kültürüne sahip çıkmayan nesil e, başka başka kültürleri benimser. Biz onu istemiyoruz. Bizim öz kültürümüzü yaşamayı ve yaşatmayı e, daha nice yıllar Devam etmesini istiyoruz. Onun için de elimizden gelen çabayı gösteriyoruz. Biz aslen Trabzon kökenliyiz. Trabzon şal pazarından dedelerimiz bu köyü gelmiş kurmuşlar. Aynı kültürü burada yaşatmaya devam ediyoruz. Karadeniz kültürü, Trabzon şal pazarı, Çepli kültürünü yaşatmaya devam ediyoruz.